Herkese yeniden merhabalar güzel ikizler burçlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün 13-19 Haziran haftalık kahve bakımımızı gerçekleştiriyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim arkadaşlar. Öncelikle melek kartlarımızdan bakalım sizler için bu hafta ne söylüyorlar. Haydi bakalım. Hafifle demek ki arkadaşlar böyle üzerinizde ağırlık, sıkıntı, böyle şey deriz ya, böğrüme bir öküz oturdu. Böyle içim sıkılıyor, böyle içimi böyle açasım geliyor. İmdat diye bağırasım geliyor deriz ya. İşte bu hafta hafifliyorsunuz. Demek ki bu hafta işte sınavlarınız olabilir, bunları atlatabilirsiniz ki böylelikle oh rahatladım. İşte ne bileyim bazı mahkemeleriniz vardır, bunlar bitebilir. Bir borcunuz vardır, bunlar bitebilir. Beklediğiniz paralar geri gelebilir. Tabii ki işte birisini bekliyorsunuzdur, geri dönebilir. Bunlar sizi yüklerinizden, sıkıntılarınızdan kurtararak sizi hafifletecek sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım okuyalım. Yaşamındaki yüklerden, İhtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğundaki bunlara insanlar da dahildir. Eğer ihtiyacınız yoksa bunlardan kurtuluyorsunuz. Belki maddi bir yük dahi olabilirler. Yenilikler ve güzellikler gelecek aldık, kabul ettik diyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Çok fazla da açıklayıp sizi sıkmak istemiyorum ama anlamı gayet belli ki gene de bir parça açıklamış bulundum. Haydi bakalım. Şöyle yapalım da bozmasın. Güzel. Ay direkt olarak iki kişi konuşuyorsunuz ama bir mesafe bir soğukluk. Yani hani şey diyemem, sadece karşı taraf çok soğuk diyemiyorum arkadaşlar. Siz de aynı şekilde böyle nasıl diyeyim, tüm ciddiyetinizi, tüm laubalilikten, şakalaşmadan, belki bazı duygulardan, yani belki çok duygusuz bir konuşma gerçekleştiriyor olabilirsiniz. Bakın duygunuz yok ya da size karşı hiçbir şey hissetmiyor demiyorum. Arada duygu ile ilgili herhangi bir şey yok. Bunu anne babayla konuşuyor olabilirsiniz. Çok büyük hasret çekiyorsunuzdur ama bazı yanlışları vardır. Duygusuz bir şekilde duygularınızı katmadan bu konuşmaları yapabilirsiniz. Size yalan söylemiş, sizi üzmüş bir kişiyle arkadaş, partner, eski partner, arkadaş, bu şekildeki bir kişiyle konuşabilirsiniz. Geri dönüş alabilirsiniz. Ama geri dönüş aldığınızda kişiye diyeceksiniz niye geldin? Geldim. İşte seni özledim de geldim gibi bir şey belki duyamayabilirsiniz. Ki siz de özledim dese ben de seni çok özledim gibi bir lafla kesinlikle zaten karşılık verecek gibi durmuyorsunuz. Dikkat, burada duygu olmadığı için bir saygı çerçevesi var ki çünkü bakın bir çerçeve oluşuyor ama her an bu çizgi bir parça <laughs> bozulacak gibi de olabilir. Hani bir iş görüşmesine gidersiniz. İş görüşmesinde tabii ki işte seni çok sevdim, çok tatlısın gibi bir konuşma olmaz. Fazla laubali.
Ama tabii ki duyguları bir kenara bırakıp tamamen yeteneğiniz, bilginiz, becerileriniz ile alakalı bir konuşma olabilir. İster istemez bir parça soğukluk olabilir. Böyle bir konuşma gerçekleşebilir. Aranızda eğer ki böyle bir konuşma gerçekleşirse yukarıdan güzel bir yardım geliyor. Bir kabul durumunuz olabilir. Altta da güzel bir balığınız var. Ama yine de dediğim gibi tamamen saygı çerçevesi içerisinde bazı konuşmalarınız var. Şimdi diyeceksiniz Pınar buradaki saygı çerçevesinde bir parça bir eksiklik var demiştin. O hani nasıl olabilir diye. Tabii ki sınava girebilirsiniz vesaire. Sınavda laubali olamazsınız. Ama sınavdan çıktıktan sonra oh kurtuldum gibi ya da beni kabul ederseniz işte beni kabul ettiler yaşasın oley çok sevinçliyim gibi duygular olabilir. Çünkü normalde duygu yok. Veyahut da beni kabul etmezseniz Tahsin gibi bilmem ne şirketinin gibi <laughs> bazı konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz. Konuşma olduğu sürece duygu yok ama ondan sonra bir duygu görünüyor. Ve şurada gördüğünüz gibi güzel bir balık var. Şurada da hafiften yatıyorsunuz, uzanıyorsunuz. Keyiflenmemeniz için herhangi bir sebep yok. Çünkü balık sizin resmen bakın ayağınıza doğru geliyor. Bu şekildeki ayağınıza doğru gelmesi sizin bu konuda hafifleyeceğinizden, rahatlayacağınızdan bizlere de bir o kadar bahsediyor güzel arkadaşlarım. Çok fazla atlamalar, zıplamalar var. Bu kadar atlamalar, zıplamalar aslına bakarsanız sizin aynı anda birçok şeyi yapmak istediğinizden, işte aynı anda onun eğitimini alayım, bunun eğitimini alayım, aynı anda hem saçım uzun olsun, hem kısa olsun, hem sarı olsun, hem siyah olsun gibi. Yani belki de imkansız denilebilecek şeyleri aynı anda isteme gibi bir durumunuz olabilir. Bu eğitimler için de aynı şekilde belki bir eğitim alıyorsunuz, yanına bir eğitim daha, bir eviniz varsa bir ev daha gibi bir durum gündeminizde olabilir. Hani buradaki atlamalarınız, zıplamalarınız bir tane varken iki tane değil de hem o olur, işte hangi mesleği yapabilirsiniz, hem onu yaparım hem bunu yaparım şeklindeki bir durumdan bahsediyor. Bu hafta aslında aranıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapayım, ne edeyim diye bakıyorsunuz. Belki birazcık çeşitli piyasalara, çeşitli sektörlere bakabilirsiniz acaba ne yapsam diye. Belki zayıflamayı düşünüyorsunuz, bir sürü şey araştıracaksınız. İşte o diyet, bu diyet, o diyet, bu diyet. Diyetisyene mi gideyim, spora mı gideyim, evde mi yapayım, şunu mu yiyeyim, bunu mu yiyeyim. Yatırım yapacağım, nereye yapayım, oraya mı, buraya mı, oraya mı, buraya mı? Yani çok fazla atlama zıplama yapabilirsiniz. Tip kısma baktığımda arkadaşlar aslında bir farkındalık var. Bir şeyleri fark edebilirsiniz. Artık yapmam gerekiyor deyip yapabilirsiniz. Bakın yapmayı düşünüyorsunuz demiyorum. Gerçekten yapabilirsiniz. İşte bir eğitime mi başlayacaksınız? Bir şey mi yapacaksınız? Artık şöyle diyeceksiniz. Bunun vakti zamanı geldi. Artık bunun kaçarı yok. İşte ben bu olayı yapacağım, halledeceğim. İşte konuşmaysa konuşma sağlanacak, gerçekleşecek. Ve ben buna yani başlayacağım veyahut da bitireceğim.
Şeklinde böyle daha kesin kararlı, belki de erteleyemeyeceğiniz şekildeki durumlar var. Bakın gördünüz mü? Tarafta gayet soğuk. Hanenin içinden bir insan pek zannetmiyorum. Çünkü hanenin içerisinde yakın olunmasına rağmen demek ki zamanda çok sevilmiş, çok değer verilmiş bir insan olma ihtimali de var. Ama hanenin içerisine kesinlikle giremeyen bir insan. Bu kişiyle karşılıklı bir konuşma, koz paylaşımı durumları olabilir. Bir de arkadaşlar sizin ayağınızın alt kısmında iki kişi var. İkisi de, birisi sizin ayağınızın altında. Demek ki birilerini ezip geçebilirsiniz. Yani kariyer anlamında, basamak anlamında gerçekten birilerine üzerine çıkabilirsiniz. İkinci olarak da ayak seviyenizde insanların olması, hani ayak takımı olarak değil ama sizin de altınızda çalışan insanlar olabilir. Çok alt, işte kod 1, işte -1'de yaşıyorsanız işte daha üst, işte 3. 4. kata taşınabilirsiniz. Sizden aşağıdaki katlarda insanlar olabilir. Böyle bir durum var. Sınıf geçebilirsiniz, seviye atlayabilirsiniz. Birilerine fark atma ve onlara göre daha büyük, daha olgun, daha kendini geliştirmiş bir halde olma ihtimaliniz var. Arkadaşlar ne niyet tuttuysanız vallahi güzel oldu. Hatta bayağı da hızlı oldu. Aşama içerisinde bakın burası zaten akıyor. Buralara gelmiş. Burası akarken üstüne bir tane daha dilek, bir aşama daha. Hani dedim ya, bir şeyler devam ederken hop bir tane daha, bir tane daha, onu mu yapayım, bunu mu yapayım? İşte bundan bahsediyordum. Bir dilek dilerken sanki dileğinizi ya da ilerleyen sürecinizi bir değiştirme, bir değişiklik yapma niyetiniz olabilir. Onun dışında gördüğünüz gibi seller sular gibi akıyor. Önce işinizi kendiniz hallediyorsunuz. Daha sonrasında belki etrafa bir duyurma durumunuz olabilir. Onun haricinde bir de hanenizden bahsedeyim. Hanenin içi temiz ama hanenin içerisinde çok fazla konuşmalar var. Bu konuşmalar genellikle gelecekte ne olacağı hakkında. Gelecekte ne yapacaksın? Gelecekte kiminle evleneceksin? İşte nerede okumayı planlıyorsun? Nereye taşınmayı planlıyorsun? İşte nereye tatile gideceksin? Ya da gidecek misin şeklinde. Böyle biraz da işte şöyle şöyle bir hedefim vardı, planın vardı. Hadi bakalım yaptım. Geçen konuştuğumuzda böyle söylemiştin. İşte evlilik gibi değil mi? Bunlar ister istemez geleceğe yönelik planlar. Çocuklarınız için bir şeyler tasarlıyor olabilirsiniz. Şimdiden çok çok ileri tarihli bir mahkemeyi bekleyebilirsiniz. Biraz daha bu şekilde gelecekte ne olacak? İşte şu tarihte şu zamanda ne yapacağız gibi gibi çok ileri tarihli konular hakkında bazı sohbetleriniz var. Sohbetleriniz gayet temiz ve hadi inşallah, hadi inşallah şeklinde hani olmasını umduğunuz, olmasını da istediğiniz ve dilediğiniz.
bir şekilde gerçekleşiyor. Şimdi gördüm şurada ZN harfleri var. Adında soyadında ZN harflerinden ikisinden biri de olabilir ya da ikisi de olabilir. Bu harfleri barındıran bir kadının çok fazla aranızda bir sıkıntı yok ama çok fazla görüşmediğinizi ama sizin etrafınızda, sizin çevrenizde birazcık dolaşmaya başladığını, hani başka bir şehirde bile yaşıyorsa sizin yaşadığınız şehre gelebilir, geldiğini öğrenebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde güzel arkadaşlarım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.